Yeniden merhabalar. Bu videonun çekilebileceği en iyi yerden, okulumdan sesleniyorum bugün sizlere. Sesim çok farklı. Daha önceki videolarımı izleyenler varsa eğer şu anda acaba konuşan <laughs> Buse mi dublaj mı yapıyor, ne yapıyor diye düşünüyor olabilirler. Konuştukça daha da kötü gidiyor. Ee, yaklaşık on gündür falan hastayım arkadaşlar. Ee, rapor alarak okula gelemediğim günler falan oldu. O yüzden de kendimi yeni yeni toparlıyorum açıkçası. Sesim hala kendine gelemedi. Büyük ihtimalle de kış bitene kadar gelemeyecek. <laughs> Ama yine de hasta da olsam, bakımsız da olsam, ne olursa olsun sizlere bu videoyu bir an önce çekmek istedim. Çünkü K P S S videosunu attığımdan beri aslında çok sık bana sorular geldi ve ben bu soruları cevaplamak istiyorum bir video çekerek. Ee, bugünkü videomda sizlere K P S S'yi size kazandırabileceğini düşündüğüm beş şeyden bahsedeceğim. Ve bunun haricinde doğuda öğretmen olmanın avantajlı dezavantajlı yönlerine bir kısaca giriş yapacağım. Sonrasında e, belki bununla alakalı tek başına bir video da çekebilirim. Bugün <laughs> okuldayım. Ee, öğle arası şu anda. Öğrencilerimin hepsi aşağıda yemek yiyorlar. Benim de bugün boşluğum vardı. Nöbetçiliğim falan yoktu. Nöbetçi olduğumuz günlerde e, çocuklarla işte yemeklerin dağıtımı, yemekleri yenmesi vesaire konusunda yardımcı oluyoruz. Çok da güzel oluyor açıkçası. Taşımalı eğitimde böyle bir şeyin olması çocuklar için büyük avantaj. Sıcak yemek yiyorlar en azından. Sıcak yemek demişken burası şu anda eksi on beş dereceleri görüyor. Sabahları özellikle bu sabah eksi yirmilerdeydik. Yani kirpiklerimizin uçları bile donuyor şu anda. Doğuda öğretmenlik yapmanın en büyük dezavantajı olan soğuktan <laughs> birazcık bahsedebilirim, yakınabilirim bu videoda sizlere. Öncelikle K P S S ile başlıyorum. K P S S'yi size kazandıracağını düşündüğüm, benim K P S S'de ve atanma sürecimde yardımcı olduğunu düşündüğüm beş tane madde sıralayacağım şimdi. Birinci maddem çalışma sisteminizle alakalı. Çalışma sisteminizi ve ders programınızı belki de çoktan oluşturdunuz, belki hiç oluşturmadınız. O yüzden şu anda bunun size faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ders programınızı ve çalışma sisteminizi belki çoktan kurdunuz ve bu tıkır tıkır işliyor. Böyle yapanlar için hiçbir şey söyleyemem. Yolları açık olsun, bu şekilde devam etsinler. Ancak benim sözüm şu anda defalarca kez ders programı yapıp yapıp sonrasında <laughs> bunu bir türlü uygulayamayanlara gelecek. Çünkü ben bunu çok kez yaşadım öğrencilik hayatım boyunca. E, ders programınız eğer uygulanılabilir şekilde değilse bunu gerçekten realist bir şekilde yapmanız ve oluşturmanız gerekiyor. Günlük yaşamınıza uygun bir ders programı yapmanız gerekiyor. Kendi hayatınızda ne yaptığınızı en iyi siz biliyorsunuz. Kaçta uyuduğunuzu, kaçta uyandığınızı, sabahları mı daha iyi hissettiğinizi yoksa akşamları mı daha zinde hissettiğinizi siz biliyorsunuz. Buna bağlı olarak da tamamen gerçekçi bir program oluşturmanız gerekiyor. Gerekiyorsa on beş dakika çalışıp on beş dakika dinlenin. Gerekiyorsa yarım saat çalışıp bir saat dinlenin. Bu tamamen sizin kendi kişisel alanınızla alakalı bir şey. Kesinlikle, e, tekniklere ve insanların kendi programlarına uymayın. Başka birine ait bir programı kesinlikle yapmayın. Bunu, e, rehberlik öğretmeni arkadaşlarım, psikolojik danışman arkadaşlarım bilirler.
Yani bir öğrenci geldiğinde bile her bir öğrenciye farklı bir ders programı oluştururuz. Kimi öğrenci sabah çalışmayı sever, kimi öğrenci gece çalışabilir. Siz de kendinizi bu şekilde düşünerek öğrencilerimize ne yapıyorsak aslında kendimize de aynen bunu yapmamız gerekiyor sevgili öğretmen arkadaşlarım. İkinci maddem, önce soru sonra konu tekniği. Ben buna bayılıyorum. Bence bu birçok kişide de işe yarıyor. Ne yapacağız? Ee, öncesinde genellikle ders çalışma programlarında şöyledir. Konu çalışılır deli gibi. Mesela tarihten otururuz, Kurtuluş Savaşı'nı çalışırız, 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 bitiririz. Sonra soru çözeriz. Hayır, bence bu doğru değil. Çünkü bizim K P S S alanında zaten birçok bildiğimiz konu başlığı var. Eğitimle ilgili siz çok yabancıyım dediğiniz hiçbir şeye rastlamayacaksınız K P S S'de. Çünkü eğitim fakültesi mezunusunuz ya da formasyon aldınız. Yani bilmediğiniz, hiç hayatınızda görmediğiniz bir şey olma ihtimali yok. Dolayısıyla öncelikle bir soru çözün bakalım. Ne kadar eksiksiniz? Belki bu sizi olumlu ya da olumsuz anlamda motive <laughs> edecektir. Yani en kötü ihtimalle bunu yapacaktır. Ben eğitimden ilk denememe girdiğimde kırk ya da kırk üç tane yanlış çıkarmıştım. Yani bu kadar çok yanlışın üzerine ben kesin atanamam <laughs> falan olmuştum ve bunun üzerine çok fazlasıyla ders çalışmaya başlamıştım. İşte bu yüzden nerede eksiğimi görmek için ben her zaman önce soru çözerim. beş tane de olsa on tane de olsa test çözerim. Sonrasında ise eksiklerimi tamamlamak amacıyla konu çalışırım. Çünkü önünüzdeki konunun tamamına çalışacağınız bir durum yok. Atatürk'ün yaşamı ya da Atatürk'ün inkılapları. Bunları biz beşinci sınıftan beri öğreniyoruz ve bunları tekrar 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 çalışsanız da çalışmasanız da zaten biliyorsunuz. Bunlar sizin hafızanızda. Ya da Osmanlı tarihi. Bunu zaten lisede çok kez öğrendik. Üniversitede tarih dersi aldıysanız biz de almıştık mesela Türkçe öğretmenliği olarak öğrendik. Tekrar tekrar aynı konuları okumanın bir anlamı yok. Bilmediğiniz, eksik olduğunuz yerleri tamamlamak için önce soru çözün, sonra konuya çalışın. Bir diğer maddem, beni tanıyanların çok iyi bildiği bir teknik. Ee, ben Secret'a çok inanıyorum ve çekim yasasına çok inanıyorum. Bu yüzden de birçok şeyi şekillendirerek, önümde görselleştirerek, onu böyle imajine ederek kesinlikle hayatıma kazandırdığımı, çektiğimi kendime, buna çok inanıyorum. Bu yüzden de kendinize bir dilek panosu şeklinde K P S S ile ilgili bir pano oluşturmanızı öneriyorum. Bunu bir fon karton alıp onun üzerine de yapabilirsiniz. Daha böyle süslü püslüyseniz, özellikle, e, hemcinslerim için söylüyorum bunu. Üzerine böyle mantar panoların üzerine vesaire de yapabilirsiniz. E, atandığınız okulu, atanmayı hayal ettiğiniz okulu ya da herhangi bir köy okulunu, herhangi bir küçük ortaokulun resmini mesela. Ben bu şekilde açıkçası çalışıyordu benim çekim yasası olayım. E, üzerine mantar panonuzu mesela onu takın. Sonrasında o okulun Türkçe öğretmeni adınızı soyadınızı yazabilirsiniz. Yanına bunu takın. Ee, öğrencilerinizle yaşayacağınız şeyleri kafanızın içerisinde sürekli böyle hayal ederek, bunları yaşıyormuş gibi düşünerek kendinize çekmeye çalışın.
Bu çekim yasası sizin kesinlikle ders çalışmanız kadar etkili bir şekilde sizin hayatınızda işleyecektir. Buna güvenin, inanın ve hayatta sizin gelecek yıl K P S S gibi bir derdinizin kalmayacağına kendinizi kesinlikle ama kesinlikle emin hale getirin. Sosyal medyadan uzaklaşmak. Benim K P S S ve Y K S sürecimde, yani öncesinde üniversite sınavına hazırlanırken de ben bunu yapmıştım. Ee, en çok işimi gören şey. Yani iki ay, üç ay size ne kadar gerekiyorsa ders çalışacağınız, kamp yapmanız <laughs> gereken süreç. Bu süreçte mutlaka Instagram'dan, Twitter'dan olabildiğince uzaklaşın. Çünkü aklınızın alamayacağı kadar zamanınızı yiyor arkadaşlar bunlar ve hiç gereği yok. Gerçekten hiçbir anlamı yok. Önümüzdeki yıl atanırsınız. Artık Instagram'da öğrencileriniz'i paylaşırsınız. <laughs> Giyeceğiniz kıyafetlerimi paylaşırsınız. Öğretmenlerin hesaplarını takip edip materyal mi tasarlarsınız? Size kalmış. Ama şu anda Instagram'ın size inanın hiçbir faydası yok. Ben sadece YouTube üzerinden bana motivasyon verecek Gri Koç gibi koçları, Beyhan Budak gibi psikiyatristleri takip ediyordum o dönem. Ve tabii ki de benim hocam gibi ders kanallarını takip ediyordum. Yani YouTube hiçbir zaman, e, kapatmamıştım ama Instagram'ı kesinlikle kullanmıyordum. Çünkü Instagram study hesaplarını takip etseniz bile, K P S S hesaplarını takip etseniz bile sizin bir işinize yaramayacaktır. Boş vakit öldürmenize sebep olacaktır. O yüzden de hiç gereği yok. Şu anda Instagram'ı kapatın ya da sadece K P S S ile alakalı sizi motive edeceğini düşündüğünüz ya da, e, dersle alakalı notlar vesaire paylaşan sayfalar var ya, onları takip edeceğiniz ayrı bir hesap oluşturun. Kişisel hesabınıza bir süre el sürmeyin çünkü inanılmaz fazla zamanınızı yiyor. Mümkünse hatta bana kalırsa YouTube'u ben mesela bir süre televizyondan takip edip kendim direkt akıllı olmayan telefonlardan kullanmıştım. Çünkü ben kendim çok fazla böyle, e, bu konuda otokontrolünü sağlayabilen <laughs> birisi değilim. Telefonda saatler geçirebilen birisiyim. Özellikle de Instagram'da boş vakit çok öldürebilen birisiyim. Atandıktan sonra istediğiniz kadar artık sağlığım için fazla bakmayacağım telefona moduna girersiniz. Ama şu anki süreçte size asla bir faydası yok sosyal medyanın. Sonuncu maddem benim işleyişimde çok ama çok işime yarayan bir maddeydi. Ben, e, şu anda buradan izlerse eğer Kezban'a çok teşekkür ediyorum. Benim üniversiteden arkadaşım da bizden üst dönemde ve atanmıştı. E, onunla çok fazla sohbet ettim ve size de önerebileceğim bir madde K P S S'yi kazanmış ve atanmış bir öğretmenle sık sık sohbet etmeniz. Bu sizin tercih sürecinizde inanılmaz işinize yarar. Tercihten önce K P S S'ye çalışırken inanılmaz işinize yarar. Yani yeni atanmış birisiyle sohbet etmek ya da benimle edebilirsiniz. Ben çok keyif alıyorum sizlerle bunları konuşmaktan. Ya da yeni atanmış birisinin işte videolarını izlemek, fotoğraflarına bakmak, onunla konuşmak size kat be kat motivasyon getirecektir. Çünkü o hem nasıl atandı, size deneyimlerini fazlasıyla verecektir. Hem de, e, yaşadığı o öğretmenlik hayatı sizin hayalinizdeki hayat olduğu için birçok atanmayı isteyen arkadaşım bu şekilde biliyorum ki Size ciddi bir motivasyon kaynağı olacak, derslerinize dört kolla sarılmanızı sağlayacaktır. Mutlaka önünüzde rol model olarak görebileceğiniz ve atanmış birisi olursa çok çok işinize yarayacaktır bu süreçte. Ben sık sık atanmış arkadaşlarımla, eski <laughs> mezunlarla onları böyle artık illallah ettirecek boyuta getirene kadar sohbet ediyordum. Benim size verebileceğim öneriler bu şekilde. Kısacık bir giriş yapmak istiyorum Doğu'da öğretmenlikle alakalı. Doğu'da öğretmenlik benim için aslında başlarda çok korkutucu bir olaydı. Yani Doğu'da öğretmenlik yapmaktan korkuyordum ve ya anlaşamazsam, ya öğrenciler işte Türkçe bilmezse, ya işte e, hayat şartlarım çok iyi gitmezse vesaire. Ben çok böyle aşırı e, bu arada koşullara bağlı mutluluk yaşayan birisi değilimdir. Yani koşulların dışında da mutlu olmayı başarmaya çalışan birisiyim en azından. Yalnız kalmayı severim, e, evimde oturmayı severim. Yani çok fazla böyle aşırı bir sosyallik beklentim yoktu. Ama işte bilmediğiniz yer olunca birazcık böyle korkularınız olabiliyor. Hepsinin boşa olduğunu açıkçası ben atandıktan sonra bu üçüncü yılım benim çok fazlasıyla fark ettim. Bir kere öğrencilerim konusunda maşallah diyeyim, iki okul değiştirdim ben Van'da ve iki okulumda da öğrencilerimden inanılmaz memnundum. Ee, hepsi böyle akıllı, olgun, <laughs> sanki büyümüş de küçülmüş gibi öğrenciler. Ee, akademik anlamda çok bir başarı beklentiniz olsa da olmasa da mutlu oluyorsunuz ama akademik anlamda başarısı olan öğrencilerimiz de çok fazlaydı. Ve sizi gerçekten gözünüzün içine böyle bakarak, sizden bir şeyler almaya çalışarak dinliyorlar bu çocuklar. O yüzden de ben Doğu'da öğrenci anlamında çok çok memnunum yaşamaktan. Tek sıkıntısı benim bulunduğum bölge <laughs> özellikle Van olduğu için, Doğu'nun en sınırı yani, ee, inanılmaz soğuk arkadaşlar. Aşırı soğuk. Ee, böyle yılın birkaç ayına eğer benim gibi bağışıklığı düşük bir <laughs> insansanız aldığınız vitaminler falan da kâr etmiyor. Termal çoraplarla da gezseniz kâr etmiyor. Hasta geçiriyorsunuz. <laughs> Ama e, soğuk haricinde evler çok sıcak oluyor bu arada, onu söyleyeyim. Kömür kullanıldığı için ısınmada çok çok sıcak oluyor evler. O konuda bir sıkıntı olmuyor. E, ama dediğim gibi soğuk haricinde bir de bir şey daha söyleyebilirim. Yine kontrolümüzde olmayan şeyler benim rahatsız olduğum. Tabii ki soğuk ve deprem Van'da. Yani Van için konuşuyorum ya da deprem bölgesine gidiyorsanız dikkat edin. Yani tercih yaparken ben mesela buna hiç dikkat etmemiştim. Psikolojim bir süre çok bozuldu Van'da, biz burada altı büyüklüğünde iki tane deprem yaşadığımız için. Ee, onun haricinde e, insanlar çok iyi, öğretmene e, çok farklı bir bakış açısı var. Öğretmenin buraya gelmiş olması onlara böyle bir e, lütuf gibi, güzellik gibi geliyor ve hep böyle size şükran dolu sohbetler ediyorlar açıkçası. Sıklıkla bunu yaşadım ben. Çok memnunum. Burada e, insan ilişkilerinden çok memnunum. Dediğim gibi tek sorun iklim ve <laughs> jeolojik konum artık ne diyeyim yani depremlerin olması. Dezavantajlar, avantajlar, tercih dönemi, tercihlerimizi nereye yapalım, nereye yapmayalım. Bu tarz bir video istiyorsanız lütfen aşağıda belirtin. Bununla ilgili video hani çok istenir mi bilemediğim için şu anda çekmiyorum. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sık bu konularda video çekmeye başlayacağım artık. Çünkü deneyimlerim çok fazla ve sizinle paylaşmak istediğim şey çok fazla. Umarım hepiniz dilediğiniz yerlere en güzel şekilde atanırsınız. Yolunuz aydınlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.